Kerpeten Ali.
Var mı diyeceğin bir şey?
Ben dedim zaten. Bir daha o silahı bana doğrultursan kullanman gerek dedim.
Ezel. Gözümde gördüm arkadaş. Bu sefer başka. Sen de anladın.
Evet. Sanki yolun sonuna gelmişiz gibi değil mi?
Ne saklıyorsun benden Ezel? Öyle bir şey var ki bütün gece işkence yapsam sana söylemezsin.
Söyleyeceğim Ali. Daha zamanı değil ama.
Öleceksin lan, öleceksin. Daha ne zaman söyleyeceğim?
Sonra.
Ne yapmışlar sana oğlum? Sana öyle bir şey yapmışlar ki bir garip olmuşsun lan sen. Cidden korkmuyor ölmekten ha. Niye?
Çünkü bu ilk olmayacak Ali.
Hani insanın dilinin ucuna bir şey takılır da çıkaramaz. İşte öyle bir şeysin sen bana. Tanıyorum ben seni. Ne saklıyorsun benden Ezel? Kimsin lan sen?
Dikkatli bak.
Arkanı dön. Arkanı dön! Son söz.
Bahar'ın hastalığı tekrar başladı. Tedavi olmazsa ölecek. Tedaviye başlamasını sağla.
Biliyorum, denedim. Ama bir tek seni dinliyor o kız.
Son sözümün bu olduğunu söyle, dinler.
Aa! Yapamıyorum, sana yapamıyorum. Tefo! Çıkar tabancanı. Çıkar tabancanı! Daya kafasına. Bas tetiğe. Abi. Tefo! Kimin tarafındasın sen? Göster bana. Şimdi.
Dur. Arkam dönük değil. Yüzümü döneyim.
Yavaş ya. Yavaş. Sık Tefo. Bitsin. Kapansın ezel çağı. Bitsin artık bu herifin zulmü Tefo. Bitsin. Devam edelim yola senle. Hadi.
Tevfik. Vakit geldi.
Tevfik!
Yaklaşma! Öldürürüm! Öldürürüm! Yeminle öldürürüm!
Tefo.
Abi sus ne olur.
Nasıl güvendim lan ben sana?
Konuşma!
Dünyayı karşıma alırdım lan senin için.
Keserim!
Selim.
Vururum! Selim vururum!
Vuramazsın Tefo. Mermi var. İğne yok Tefo.
Sen beni öldürmeye gelmedin. Sen bana tuzak kurmadın. Ona kurdun.
Yanlış hesap yaptın Ezel. Sevdiğim herkesi aldın benden. Bahar'ı aldın. Tefo'yu aldın. Ulan sevdiğim bir bunlar vardı zaten. Sevdiğim herkesi alırsan geriye benden ne kalır Ezel? Kerpeten Ali!
Ne yapacaksın Tevfik'e?
Bilmem. Hainlere ne yapıyorlar sizin oralarda?
Bırak sen onu. Ne bilmek istiyorsan ben anlatırım sana.
Yok. Sen zahmet etme. Tevfik anlatır bana her şeyi.
Anlatmaz.
Doğrudur. Sen benden daha iyi tanıyorsun onu. E anlatmazsa bir gün katlanır benim kerpetenle mesaiye. Yani diyeceğin bir şey varsa kafayı topla. Yarın akşama kadar da de.